Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Kadir. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Free to Play serisi yapacağız. Daha doğrusu Free to Play bir oyuncu yeni kartı oyunun vermiş olduğu bütün ödülleri toplayarak kaç seviyeye çıkartabilir bunu göreceğiz. Bunun için halihazırda 3800 kupaya ulaşmış bulunmaktayım. Şu anki kupa sistemi oldukça kolay. Geçen sezonun destesi olan bu görmüş olduğunuz evrimli Valkür ve evrimli büyücüyü kullanıyorum. Tabii dediğim gibi şu anda artık sistem çok kolay. Eğer ki maç geçmişini göstermem gerekirse gördüğünüz gibi 29 puan, 32 puan, 29 puan geliyor ama kaybettiğinizde sadece 2 puan gidiyor. Bu kupayı çok fazla kolaylaştırıyor. 2.6 ile bile şey yapabilirsiniz, yükselebilirsiniz. Şimdi isterseniz yavaştan ödüllerimizi alalım. Yeni kartımız şüpheli çalıyı da açalım. Daha sonrasında bakalım bütün ödülleri topladığımızda maksimum kaç seviyeye kadar çıkartabileceğiz. Burada özel olarak işte ilk başta kupadan alabileceğimiz ödüllerimiz var. Daha sonrasında da Goblin yolundan alabileceğimiz ödüllerimiz var. Ben hızlıca açıyorum. Bir yandan da bakıyorum tekrardan kutuların içerisinden de çıkabilir mi? Bu emotu almıştık ama tekrardan verdi. Tamam. Burada çıkar mı? Çıktı 11 tane kart. Güzel. 200 tane buradan ödülümüzü alalım. Tekrardan bir büyülü sandık açıyoruz. Buradan da 3 tane çıktı. Bu da güzel. Bakalım maksimum kaç seviyeye kadar çıkartacak bizi. Ve son olarak 400 tane ödülümüzü de aldık. Daha fazla kasmadım. Birazcık da beraber oynarız dedim. Şimdi bunu 2 iksirlik diye Goblin yerine mi alsam? Neyse Goblin yerine bir alayım ilk öncelikle. Şunu bir kullan diyelim. Ya da Goblin mi yapsam? Hadi Goblin yapayım. Tamam, yükseltelim şimdi kartımızı. 3 seviye olarak geldi. 4 seviye yaptık. 5 oldu. 11 seviye mücadele için vesaire zaten gerekli olan bir seviye. Oldukça iyiydi. Şuradan 385 tane de Joker kartımızı kullanıp 12 yapalım. Eğer ki stoğunuz varsa 12 seviye diyebiliriz. Ama ben tabii ki devam edeceğim. Max'ı daha doğrusu elitleyelim kartımızı. Daha sonrasında statlarına bakalım. 14 seviye yapalım. Tabii kitaplarımızı kullanıyoruz burada. 13 seviyeden 14 seviyeye kitabınız varsa kesinlikle kullanın. Ben geçen videolardan bir tanesinde kullanmamıştım. Çok pişman olmuştum sonrasında.
Çünkü Joker kartlar çok daha değerli kitaplardan. Hazır elimizdeymişken yıldız seviyesinde yükselttik. Şimdi statlarına bakalım. Evet, 119 canı varmış. Sadece binalara gidiyor ve çok yavaş hareket ediyor. İçerisinden çıkan goblinlerin ise 442 canı var ve 331 hasar vuruyorlar. Yani boşlamaya gelmez arkadaşlar. Rakibe çok fazla iksir harcattıracak diye düşünüyorum. Şimdi destemiz bu şekilde. 3.6 ortalamaya sahip. Dev Goblin evrimi çok fazla kullanılıyor ama biz bu şekilde deneyelim. Duruma göre bakarsanız değiştiririz. İlk rakibimiz geldi. Rockarly Grease. Merchant klanı. Aslında tüccarlar kelimesine benziyor ama tam olarak da aynı değil. Aslında şey olsa böyle MMORPG'lerde veya işte bu fantasy role playing game'lerde olduğu gibi bir işte tüccarlar loncası vesaire böyle farklı farklı türlerde klanlarımız olsa aslında güzel olur da hikaye noktasında oldukça zayıf Clash Royale. Orada vurdurmayalım. Güzel. Biz daha fazla vurduk. Hemen şüpheli çalıyla da orayı bir şey yapayım. Baskı uygulayayım. Güzel, şüpheli çalı gidiyor. Hadi be, Valkyrie vursaydı orada en azından bizim çalıdan çıkanlar. O güzel. Rakibin kartı geriye dönmedi. Geriye dönseydi orayı şey yapardı zaten. Tek başına savunurdu. Ama rakibi iksir attırdık ve ekstradan bir 1800 falan vurduk sanırım. 3800 canı 2000'e kadar düştü. Çok iyi. Özelliğimiz de geldi. Şimdi oraya bir büyücü atayım ilk öncelikle. Destek olsun. Özelliğimizi gerekirse şeyle. Tamam. Özelliğimi çalıştıracağım. Goblin Knight ile çalıştıracağım. Bir de çarp atayım oraya. Tam oradaki kuleyi aldık. Önceden tomruk kullanıyordum ben bu destede. Fakat kıvılcım desteleri çok fazla olduğu için orada büyücümüz boşa gitti. Neyse, kıvılcım desteleri çok fazla olduğu için o yüzden çarp almayı kararı aldım. Hemen savunmamızı kuralım. Orada bir Goblin Knight'i çok güzel Goblin'e çevirdik. Oradaki son vuruşuyla Valkyrie'nin hasar yiyoruz ama sıkıntı yok. Sıkıntı var mı yoksa? Oo, çok fazla şey yaptım, boşladım. Kötü oldu.
Buraya nasıl savunayım? Şüpheli çalı attım ama oklar denk gelmedi. Çarpım da yok benim de. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya çok, çok fazla gaza geldim. Sohbet muhabbet edeceğim diye.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin.
Ama en azından şeyi fark etmiş olduk. Deste çok ağır. Hani şey için bu şüpheli çalıyı kullanamadık bile adam akıllı. Hani 3 kere 4 kere anca atabildik oyun boyunca. O bir tek sıkıntı. Neyse zaten buradan dönmez oyun. Kaybettiğimizi en azından kaç kupa kaybettiğimizi görelim. 2 kupa kaybettik gördüğünüz gibi. Şimdi destemi birazcık değiştireceğim. Şüpheli çalıyı atak kartı olarak kullanabilir miyim acaba? Dev Goblin yerine. Aynen. Böylelikle daha hızlı olacak destemiz. Bol bol şüpheli çalı atabileceğiz diye düşünüyorum. Bu şekilde bir deneyeceğim ama bir de evrim olarak köstebeği alacağım. Valkür'den ziyade. Valkür çok fazla iş yapmıyor. Gerçi köstebeğin de antisi çok fazla olabilir. Ama deneyelim. Bakalım. En azından bu videoda bir 3900'ü görmek istiyorum. Şüpheli çalımızı arkadan attık. Hemen arkasına bir de goblinler atayım. Gerçi kısmen yanlış bir hamle. Tomruk atsa hem şüpheli çalı bozulacak hem de oradaki goblinler boşa gidecek. Gördüğünüz gibi. Neyse sol tarafı iyi savunduk. Sıkıntı yok. Hasar yemedik. Tekrar bir şüpheli çalı atıyorum. O bizim çalıdan çıkan bir tane goblin vurdu. Hasar çok fazla ya. Al işte.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Anti dedik. Atıcı geldi. Ama o goblinler çok güzel iş yaptı. Güzel. Hasarı da çok öne geçtik. Rakibin neredeyse ilk kulesinin de yarısını aldık. Şimdi oraya ne atsam bir büyücü atacağım. Büyücü onu alır. Ondan sonra arkasındaki goblin yıkıcıyı da alır. O can yetmeyebilir ama birazcık koruyalım. İki korumuşuz. Hemen goblin kafesiyle çekelim. Oradaki dev goblinle. Patla. Patla. Hayır.
Tüh. Neyse. Erkenden patlasaydı Goblin yıkıcı güzel olacaktı. Rakip özelliğini bastı. Hemen Goblinlerle ortaya çekiyorum. Böylelikle olabildiğince az hasarı alacağız. Rakip atıcıyla geliyor gene. Atıcısını elinden çıkardı aslında. Bir köstebek hata yapılabilir ama ilk önce bir savunma yapalım. Goblin yıkıcıyla oradaki büyücüyü olabildiğince canına korumak istiyorum. Çünkü evrimli büyücü kalkanı varken tam bir baş belası. Hemen şüpheli çalıyı özelliğiyle attım. Goblin lanetiyle oradakilerin hasar almasını da sağlıyorum. Yüksek hasar almalarını. Uf. Keşke büyücü şeye vursaydı. Elektro ejdere. Ama olsun. Kötü değiliz. Ama oradaki elektro ejderi koyayım. Şimdi sağ taraftan çıkarttığı için sol taraftan bütün kartları atıyorum. Atıcısını vesaire her şeyini çıkarttı. Evrimli Köstebek çok güzel iş yaptı. Burada kuleyi de alacak büyük ihtimalle. Evet, aldı. Buklar kurtarmadı onu. Büyücü orada yeterli olacaktır. Fakat bir de Goblin kafesiyle ortaya doğru çekelim. Goblin lanetiyle de aldığı hasarı arttıralım. Güzel. Büyücümüz de yaşadı. Sadece savunma odaklı oynuyorum ve süre bitti zaten. İkinci galibiyetimizi aldık Moses'e karşı. Moses'i yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Musa'nın İngilizce ismi. Şimdi kaç kupa geldi ona da bakalım. 3814'ten 3842 olduk. Yani muazzam bir şey var. Kupa artışı var. Ya bir saat içerisinde eğer ki 3400 kupa yaptıysanız hani bir saat içerisinde 4000 kupa rahatlıkla olursunuz bu metada. Daha doğrusu bu sistemde, öyle diyeyim. Ben en azından şey beklerdim hani 30 puan gelsin 30 puan gitsin. En azından insanlara bir amaç versin oyun isterdim ama çok bir amacı olmadı. Bir günlük eğlendirdi. Hani bilmiyorum, ben seviyorum açıkçası bu oyun modunu. Eğlenceli geliyor bana. Ama işte baktığınız zaman sadece bir günlük bir oyun modu olması açıkçası şey değil. O kadar da iyi olmadı. Gerçi 4000 kupa olması ve bir arenada bitirmeleri normal kupa yolu gibi ayrı bir hoşuma gidiyor.
Hemen bir Goblin kafesiyle orada savunalım. Bir de büyücümüzü atalım. Güzel. Goblinleri de atacağım. Özelliğimiz de olsun. Burada büyücü canı var aslında. Tekrar köstebekle bir destekleyeyim. Büyücünün kalkanı varken. Büyücüye bir şey atmak zorunda. Aynen öyle. Sağ tarafa bir şey atmak zorunda olduğu için sol taraftan gittim ve savunma taktiğimiz çalıştı. Goblin yıkıcı güzel bir savunma kartı. Özelliğe karşı. Hemen bir çalıyı atıyorum. Ya çalının görünmez olması güzel tabii ki ama şey değil. Savunma olarak kullanamıyorsunuz 2 iksir harcayıp. Yani eliniz eğer kötüyse onlar çok fazla sıkıntı yaşatabiliyor size. Büyücüyle orada alayım o Goblin dövüşçüsünü. Daha sonrasında tekrardan Goblinlerle bir baskı uygulayalım. Köstebeği bu sefer yine tam tersine atıyorum. Sol taraftan iksir harcadı savunmak yerine. O bir de Valkür attı. Rakip iksiri bol buluyor ya. Hemen çarpmayla orayı alalım. Goblin yıkıcı orayı alacaktır ama yine de bir şey yaptım. Özellik basacağım. Arkadan da baskı uygulasınlar. Tamam. Çok güzel savunduk. Hatta mükemmel savunduk. Hiç hasar almadık. Sol tarafı savunuyorduk gerçi. Sağ tarafı çok savunmadık da. Tekrardan sağ tarafa kulesini attı. Orada goblinlerden bir tanesi vuruyor kuleye. Ah, bir tane daha vurmadı. Ama olsun. Çarpla alırız. 10 saniye kaldı. Bir tarafı çarpla, bir tarafı da goblin lanetiyle alalım. Evet, bu oyunda bu şekilde biter. Aa, kule düşmedi. Ama olsun. Kazandık. Evet, yeni deste bir tık güzel gibi. Rakibe en azından bir tarafa saldıracağınızı düşündürüp öbür tarafa saldırtıyorsunuz. Son maçımız kaldı bu arada. 3900 kupaya da. Eğer kazanırsak tabii. Kazanamazsak devam ederiz. Şimdi köstebeği sağdan atalım. Bir bakalım elinde ne var. Valkür. Evet. Arkadaşlar köstebek oynamayın bu oyun modunda. Yani ben bir hata yaptım. <laughs> Siz yapmayın. Tamam, belki savunmasız yakalama noktasında rakibi iş yapıyor olabilir. Ama baktığınız zaman bu oyun modunda hani atıcı olsun, işte şey olsun, Valkür olsun, büyücü olsun çok oynanan kartlar. Ah, gördüğünüz gibi hem atıcı hem Valkür işte. Açtım şu ağzımı. <laughs> Antiliğin de bir sınırı vardı değil mi? Ama işte yok.
Dediğim gibi siz olun, oynamayın bu oyun modunda. Oraya bir savunalım. Dart Goblin çok sıkıntı ya. Çok fazla hasar vuruyor. Ama biz de çok sağlam hasar vurduk. Antiye rağmen kazanacak mıyız acaba? İlk oyundaki gibi şey yapmayalım da, artistik yapmayalım da. Böyle bir savunma kursam. Aynen, köstebeği savunmaya asayım. Özelliği var çünkü. Özelliğini attığı anda elimde herhangi bir kart yoktu savunacak. Ama büyücü geldi. O yüzden artık rahatım. Tekrardan elime Goblin yıkıcı da geldi. Eğer ki özellik basarsa Goblin yıkıcıyı atarım. Onunla savunurum. Rakip saldırıya çıkmasın diye önceden bir Goblin kafesi koyuyorum. Hemen Goblin yıkıcıyı attım özellik için. Goblinlerle orada tutalım. Bir de Goblin laneti atıyorum. Tamam. Güzel savundum. Dart Goblin çok fazla canımı sıkıyor açıkçası şu anda. Çünkü ona bir şey yapamıyorum hani. Özellik atsam. Oo, sol tarafı aldık. Güzel. Valkyrie'ye rağmen aldık bir de. Şimdi 30 saniye savunma yapmak lazım. Ops, bu kötü oldu. Kötü oldu. Kötü oldu. Savun, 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 savun. Goblin yıkıcı yetiş. Büyücü. Büyücü. Sol taraf. Sağ taraf gidiyor. Dart Goblin ölmedi mi orada? Dart Goblin. <laughs> Ya. İşte bundan bahsediyordum. Yeterince anti değilmiş gibi rakip. Ama Goblin kafesiyle oradaki kuleyi şey yaptım. Ama üç taşa mı gitsek buradan ya? Üç taşa gideyim diyeceğim de yanlış yaptım ya. Büyücünün canı zaten gitmiş. Evet arkadaşlar. Antiye karşı çok sıkıntı bu deste. Ay ya, kazandığımız maçı verdik. Ortadan bir şey gelir. Evet. Oh, atıcı da kuleye vurdu. Evet arkadaşlar. Korktuğum başıma geldi. <laughs> Öyle diyeyim. Neyse, bir maç daha girelim. Umarım yukarılardan birini verir. Evet. 3878 kupa. Bizden yüksek kupası var. 30 kupa verecek bunu kazanırsak. 3900 olmadan videoyu kapatmak istemiyorum açıkçası. Onda da şüpheli çalı varmış. Ama onunki 14 seviye. Köstebeğin çıkma hasarıyla şüpheli çalıyı şey yapabiliriz. Bozabiliriz.
Orada ekstra bir büyü atmak istemedim ama ya bir kazancım da olmadı açıkçası. <laughs> Büyücü solda, Goblin yıkıcı sağda güzel bir savunma yaptık. Şimdi eğer ki counter saldırı, counter atağı, karşı saldırıyı da güzel yaparsak diyecektim. Büyücü güzel çalıştı en azından. Dart Goblin'i aldı. Gene Dart Goblin var rakipte. Sıkıntı olacak bu da. Yeni muhafızların arkasına atacak sürekli. Neyse bakalım neler yapabiliriz. Oo, Goblin yıkıcıya rağmen neredeyse 700 vurdu. Şüpheli çalı oldukça sağlam gözüküyor. Savunmamızı güzel yaptık. Karşı saldırımızı da yaptık. Rakibin canını da epey indirdik ama özelliği doldu rakibin. O yüzden büyücünün de olması lazım. Özelliği bastığı anda büyücüyü ortadan atacağım. Böylelikle en kötü ihtimal kalkanı ile birlikte şey yapacağız. Rakip şey yaptı, arkadan çıkmayı tercih etti. İksir bekletmeyelim. O yüzden büyücüyle arkadan çıktım. Şüpheli çalıyı sağa atıyorum. Evet. Ortadan goblinler ve goblin lanetiyle orada savunmayı desteklemek istiyorum. Rakibin özelliğini ona karşı kullandık. Biraz sağdan gidiyorken aslında soldan da evrimli köstebek atabilirim. Aynen. Soldan evrimli köstebek, bir de goblin yıkıcı attım. Rakipte ayna var. Onu bilmiyordum. Tamam. Köstebek gene iyi vurdu. Savunmayı rahat yaparız. Yalnız orada köstebekle özellik basacağım. Arkadan darlayayım. Yani amacım şey değil. Baskı uygulamak değil. Savunma için özelliği kullandım burada. Tekrardan bir şüpheli çalıyı atalım. Goblinler sağ tarafı tutacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi sol tarafı aldık rahatlıkla. 10 saniye savunuruz. Her halükarda savunuruz. Yani şey gibi değil bu seferki. Geçen oyun gibi 30 saniye değil. <laughs> Evet. Kralın Oscar'ının karşısına galibiyetimizi aldık. Tam olarak 3900 kupaya da ulaştık. Kasamızı da açalım.
Evet. Kasa bir şey vermedi gerçi ama. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Goblin Kraliçenin yolu, şüpheli çalı ve bu desteği kullandım. Dediğim gibi hani ya bu desteğiyle bile ben bu kadar ilerlediysem yani siz hala ile ilerlersiniz. Öyle diyeyim. 2.6 ile bile ilerlersiniz. 3 puan geliyor. 3 puan gidiyor. 20 puan geliyor. Hani çok kolay bir oyun modu olmuş. 4000 kupa yapmanızı isterim hani en kısa sürede. Bugünlük bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.